İsyan hastalığına çare itaattir. Zulmü adalet yıkar. Hata bir hastalıktır. İlacı ise doğruluktur. Hak Teâlâya isyan bir suçtur. Bundan kurtuluş çaresi ise günah sarhoşluğundan tövbedir. Her günah bize farkında olmadan bir sarhoşluk verir. Şimdi içki içen bir adamı mahalleye girdiğinde görürsün. Naciye! Aç kapıyı, niye açmıyorsun? Naciye! İçmiş bu adam yani 4-5 tane devirmiş. Aklının %80'i gitmiş %20'siyle. Naciye içeride açmış diziyi. Dizi izliyor orada. Ses de son ses. O diyalogları falan son sesle duyması lazım. Beyninin içine kazınsın. Naciye'nin beyninin içine kazınması lazım diyalogları. O onun kocasıyla, bu bunun teyzesiyle, karısıyla. O dizileri biliyorsunuz. Türk dizileri meşhur. Dünyanın en çok aldatma dizileri Türkiye'de. Müslüman ülke çünkü burası. En çok aldatma, sapık diziler bizde. Dışarıda adam kendi kafasından kuruyor. Naciye'ye bağırıyor. Şimdi buradan ne anlıyorsun? Konuşma tarzından, kelimeleri tam söyleyememesinden içtiğini anlıyorsun değil mi kardeşim? Sarhoş olduğunu anlıyorsun. Günah sarhoşluğu diye bir şey var. Günaha alışmış olan, günahı daim hale getiren bir adamın sarhoşluğu vardır. Onun bir aklı gider diyor İmam Gazali. Bir kul bir günah işlediği zaman bir aklı gider. 100 aklı varsa 99'a düşer. Başka bir bağımlılığı varsa, günah alışkanlığı varsa 98'e düşer. Zeka seviyesi devamlı aşağı iner. Buna günah sarhoşluğu denir. Normal bir adam doğru kararlar verecekken günah sarhoşluğu varsa o kadar arızalı, o kadar yanlış kararlar verir ki trilyarlık adam 6 ay içinde sıfıra iner. Bak Allah bir adama fakirlik verecekse önce aklını alırım diyor. Birine fakirlik vereceğim zaman önce onun aklını alırım. O kadar arızalı fikirler ortaya koyar ki, o kadar yanlış hamleler yapar ki bütün serveti sıfır olur. Günahın sarhoşluğu böyledir. <clears throat> Ama asıl ilaçların tümü halkı kalpten atmaktır. O tövbeden bile önemli bir ilaç, halkı kalbinden atacaksın. Yani ne demek bu halkı kalpten atma? Biz halkın içindeyiz. Akrabamız var, konu komşumuz var, bağlantıyı kopartamayız. Ne demek bu ya imam? Halkı kalpten atmak demek, işlerinin hiçbir tanesini halkın nazarına göre yapmamak demektir. Yani ben bu hafta sohbete çıkayım mı çıkmayayım mı? Çıkarsam eleştirilebilirim. Şu benim hakkımda ne? Komşum var şimdi yeni taşındım buraya. Benim hakkımda kötü düşünmesinler. Şu cemiyeti, şu camiayı eleştirirsem, solcuları eleştirirsem ev sahibi kirayı arttırır mı acaba? Bak halkı kalbinde tutuyorsun. Halk için ibadet yapacaksın, İslam'a hizmet edeceksin ama kalbinde hep halk var. Halk ne der? Şu ne der? Babam ne der? Kayınpeder ne der? Ev sahibim ne yapar? Bu adamın kalbinde halk var, Allah yok.
Halbuki halk sana hiçbir şey vermedi. Sahip olduğun her şeyi Allah verdi. Sen işlerini Allah için yapmıyorsun, halk için yapıyorsun. Halkı kalpten atmamak bu demektir. Sen riyakar bir adamsın. Doğru olacaksın. Kitabın ortasından konuşacaksın. Ev sahibi ne yaparsa yapsın. Patron işverenin ne derse desin. Kulüp sahibi, teknik direktörün ne derse desin. Doğruyu söyleyeceksin. Ortada bir soykırım var ve ben de bir futbolcu olarak susamam. Bunu söyleyeceksin ya. Biraz kalbinde iman varsa.